Şimdi Sevgi Kılıç Er, Türkiye Sürdürülebilirlik Raporlama Standartları. Sevgi Hanım, hocam bu tarafta rahat konuşun. Size gelmez yani.
Ben hocama güveniyorum ama <laughs> kalkan olarak tüm o yanıma.
Engelleriz. Cemal Hocam da var yanımda. Buyurun efendim, 15 dakika süre.
Çok teşekkür ederim. Herkese merhabalar. Sevgi Kılıç Er, Kamu Gözetim Kurumu Muhasebe Sürdürülebilirlik Standartları uzmanı. 11. yılım, geri kalan kısımda muhasebe standartlarında çalışmıştım ki şu an sürdürülebilirlik standartlarına geçtim. Yakup Hocam'ın anlattıklarından sonra sanki anlatacaklarım biraz ironik gibi gelecek ama ben şöyle düşünüyorum. Dünya küresel ısınma olarak 4 ila 6 derecelik bir artışa doğru yuvarlanırken ve bunun başrolünde de işletmeler oynarken, yani bizim sürdürülebilirlik standartlarına böyle mesafeli yaklaşmamız gibi bir durum söz konusu değildi diye düşünüyorum. Hani bunu sadece doğa yok oluyor gibi belki romantizmden çıkartıp zaten kaynak kalmadığı zaman işletme aslında üretimde yapamayacak. O yüzden hani bu bir böyle şey değil, hani ne yapalım, nasıl yeni bir yenilik yapalım gibi bir şey değil, bu bir zorunluluktu. Biz de gereğini yerine getirdik diye düşünüyorum ve ben aslında bugün burada Türkiye Sürdürülebilirlik Raporlaması diye bir başlık olmasından da gurur duyuyorum. Çünkü gerçekten çok hızlı adım attık ve bizim ülkemizin kendine ait bir sürdürülebilirlik raporlama çerçevesi var. Bence bu çok önemli. Ben çok kapsül, kilit noktalara değineceğim. Kapsül bir sunum hazırladım. Şöyle çok vaktinizi almadan hızlıca aktaracağım size. Kontrol neden? Hocam bir şey mi yaptınız foil falan?
Yani hocamdan olabilir mi acaba?
Ben hiçbir şey yapmadım.
Bir şey yapmadı.
Ben güneş enerjisi kullanıyorum. Ben hiçbir şey yapmadım.
Dış güçler, dış güçler.
Emir komuta bende değil hocam. Emir komuta orada.
Dış güçler, siz alınmayın hocam. Çalışmadı mı?
Tamam, ben şöyle genel bir giriş yapayım. Zaten ilk slaytımda Sayın Başkanımızın slaytında vardı. Raporlamadaki çok parçalı yapıdan bahsedecektim aslında. Yani binlerce, binlerce demeyeyim, onlarca standart seti vardı. Ve işletmeler bir şekilde bu sürdürülebilirlik hususunun farkına varıp bir şekilde raporlama yapmaya başlamışlardı zaten uzun süredir. Ama Avrupa Birliği Yeşil Mutabakatı ile beraber Avrupa Birliği bu sürdürülebilirliğe ilişkin düzenlemelerin işletmeleri buna dahil etmeden olmayacağını anladı ve Kurumsal Sürdürülebilirlik Raporlama Direktifini yayınladı. Zaten daha öncesinde Non-Financial Reporting direktifleri vardı ama o çok sığ kaldığı için böyle bir direktif yayınladı ve işi sıkı tutacağını söyledi. Yani zorunlu bir raporlamaya geçti.
Bu arada ISSB de bunu gördü, aslında Avrupa Birliği'ni gördü. Çünkü Avrupa Birliği'nin yaptığı o kadar büyük bir ekonomik blok ki Avrupa Birliği'nin yaptığı bir düzenlemenin üçüncü ülkelere sirayet etmemesi mümkün değil. O yüzden bir zorunlu raporlama silsilesinin geleceğini fark etti ve dünyanın geri kalanı için diyebilirim bir raporlama çerçevesi yayınlama gereksinimi duydu ki yani şuradaki birçok raporlama çerçevesini tek tek her bir şirket farklı birine esas alırsa ki öyle yapıyorlardı, hiçbir karşılaştırabilirliği ve anlamı olmayacaktı. IFRS Vakfı'nın IFRS'lerde yaptığı gibi buradaki amaç aslında küresel bir raporlama dili oluşturmaktı. İlerleyelim. Çok kısa kurumsal raporlama, sürdürülebilirlik raporlama direktifinden bahsedeceğim. Dediğim gibi daha önce Non-Financial Reporting direktifleri vardı ve 2022 yılı itibariyle bunu CSRD'ye çevirdiler. Ne dediler? Biz bir zorunlu çerçeve tutacağız. Buna EFRAG yayınlayacak 12 tane standardım var. Ve bunların hepsine ilişkin bir açıklama yapmanız gerekecek. Ve bu karşılaştırılabilirliği sağlayacak. Bununla beraber aynı zamanda kapsamı da genişletti. Birlikteki 55.000 şirket zorunlu raporlama yapacak demek gerçekten çok büyük bir rakam. Ve bunun dışında biraz önce Güler Hocam gayet güzel anlattı aslında. Değer zincirindeki firmalar da bana bir şekilde raporlama yapacak ya da bilgi sağlayacak. Aynı zamanda üçüncü ülkelerden de 2028 yılında raporlama isteyecekler eğer belli şartları sağlıyorsa. Ve buna güvence istiyorum dedi. Buna bir güvence almanız gerekiyor ki bu raporun bir güvenilirliği ve karşılaştırılabilirliği olsun dedi. Bunda da şu an için sınırlı güvence yeterli gördü. Ve kamu gözetimi yapısı kurdu sürdürülebilirlik raporlaması için. Dediğim gibi aynı zamanda paralel şekilde ISSB bunu gördü ve o da bir küresel sürdürülebilirlik raporlama dili oluşturmak için ISSB'yi kurdu. Geçebiliriz. Şimdi ISSB çok hızlı hareket etti. Çünkü gelişmeler gerçekten çok hızlıydı ve buna ayak uydurulması gerekiyordu. ISSB bünyesinde birçok standart belirleyici kuruluşu birleştirdi diyebiliriz. Ve standartların taslaklarını çok aslında ilk taslakları kurulduğunu duyurduğu zaman yayınladı. Sonra 3 ay sonrasında nihai taslakları yayınladı. Bunu nasıl bu kadar hızlı yaptı? Aslında belli raporlama çerçevelerinden zaten destek aldı. Özellikle TCFD ve SASB'den destek aldı. Raporlama çerçevesi yaklaşımı olarak da entegre raporlama çerçevesini esas aldı. Bu neden önemli? Çünkü aslında daha önce bunlara göre siz raporlama yapıyorsanız buna aşinasınız ve ISSB size böyle en baştan 0-1 standart seti koymadı. Şimdi bundan sonraki işletmenin değer yaratmasına bakarken sizin artık finansal tablolarda sürdürülebilirlik raporlamasını bir bütün olarak ele alıp öyle değerlendirmeniz isteniyor. Ve tabii ki bu iki raporun bir bütün olabilmesi için de belli bağlantıları kurmanız gerekiyor. Yani bu iki raporu birbirine finansal şekilde bağlantılı olarak sunmanız Bekleniyor sizden. Şu slaytta gördüğünüz üst kısmı zaten kurumumuz yapıyordu. Yani IFRS'e uyumlu Türkiye muhasebe standartlarını yayınlıyordu ve finansal tablolarda esas alınıyordu. Alt kısmında Haziran 2022'de aldığımız yetkiyle bize geçmiş oldu. Şimdi bu noktada hem CSRD'den bahsettim hem de ISSB'nin standartlarından bahsettim. Neden biz ISSB'yi benimsedik? Yani hani dedik, diyoruz ki Avrupa Birliği ile çok büyük bir ihracat ortağıyız. O zaman ne olacak raporlama derken biz ISSB standartlarını neden benimsedik? Öncelikle ISSB kapsayıcı bir standart seti. Dediğim gibi birçok raporlama çerçevesinde bünyesinde birleştirdi ve onlardan destek aldı. İkinci önemli husus IFRS'lerle uyumlu. Şimdi biz diyoruz ki biz bu iki raporu birlikte değerlendireceğiz. O zaman bu iki raporun beraber konuşması gerekiyor. O aynı ISSB'nin standartlarıyla IFRS standartları aynı dili konuşuyor. O yüzden iki raporun arasında bağlantı kurmak çok daha kolay olacak. Orantılık esasını benimsiyor Avrupa Birliği standartlarının aksine. Yani eğer bu işin maliyeti faydasını aşacaksa ona göre bir raporlama yapmanızı öngörüyor ve zaten şu an halihazırda iki standart var. Ama bununla beraber EFRAG'la beraber çalışılabilirliği de yapıyor. Yani eğer siz ISSB'ye göre bir raporlama yapacaksanız ki bizdeki TFRS'lere göre ve Avrupa Birliği sizden bir raporlama istediği zaman o zaman Avrupa Birliği şunu kabul edecek. Yani sizin üstüne ek açıklamalar yaparak Avrupa Birliği'ne uyumlu hale getirmenizi sağlayacak raporu. Bunun dışında işte Uluslararası Menkul Kıymetler Örgütü ISSB standartlarını benimsediğini ve kendi yargı çerçevelerinde destekleyeceğini duyurdu. Bu da aslında küresel olarak kabul edileceğinin bir göstergesi diyebiliriz. Hemen standartlara geçeyim, çok da uzatmayayım lafı. Biz işte Haziran ayında aldığımız yetkiyle Aralık 2023 itibariyle TSRS 1 ve TSRS 2'yi yayınladık. Bu iki standart da tamamen uluslararası standartlara, uluslararası sürdürülebilirlik standartlarına uygun. Biz aynı zamanda bir de bu uygulama kapsamını yayınladık. 2024 yılı itibariyle kimler uygulayacak bunları belirledik. Geçebiliriz. Standartların yapısına bir bakacak olursak, sürdürülebilirlik raporlamasında siz ne açıklayacaksanız açıklayın. Yani bundan sonra işte şu an sadece S2 var ama S3, S4 gelecek. Bunları yönetişim, strateji, risk yönetimi ve ölçütler ve hedefler başlığı altında açıklamanız gerekiyor. Bu yaklaşım TCFD'den geliyor ve ben bunu gerçekten önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü raporun karşılaştırılabilirliğini artıracak diye düşünüyorum. Çünkü birçok işletme farklı başlıklarda farklı şeyler açıklıyor. Siz bunun aynı husus olduğunu bile anlamayabiliyorsunuz. Geçebiliriz. TSRS 1 ve TSRS 2 aslında standart olarak da oldukça teknik. Böyle çok daha detaylı anlatmak isterdim. Bir gün ilk fırsat olursa inşallah anlatmak isterim. Geçmeyelim.
Oldu mu? Şöyle, TSRS 1, Yakup Hocam'ın da söylediği gibi ana çerçeveyi çiziyor. Yani siz nasıl raporlama yapacaksınız ve IFRS'ler yani TMS'lerle birebir uyumlu. Burada sunacağınız bilginin ihtiyaca uygun ve gerçeğe uygun şekilde sunulmuş olmasını istiyor. Bunu neden önemsiyoruz? Çünkü hali hazırda bir sürdürülebilirlik raporlamasını açıp bakarsanız işletmeler belli noktaları, yani iyi olduğu belli noktaları alıp oraları parlatıp geri kalanında bir hikaye anlatıyor ve bu aslında ihtiyaca uygun bilgi değil. Yani yatırımcının buna ihtiyacı yok. Bu gerçeğe uygun sunumu da engelliyor aslında. Belli yerleri parlattığınız zaman aslında değinmeniz gereken belli noktaları da gizlemiş oluyorsunuz ve gerçeğe uygun sunumdan oldukça uzaklaşıyorsunuz. Ve aslında amaçtan da oldukça uzaklaşmış oluyorsunuz. Bununla beraber işte raporlayan işletme kim olacak? Örneğin ana ortak ve bağlı ortaklıklar için konsolide rapor hazırlandıysa sürdürülebilirlik raporu kimin için hazırlanacak? Bu da yine konsolide hazırlanacak, onu da söylemiş olayım. Raporlama ne zaman yapılacak, ne şekilde yapılacak, hangi dönemleri kapsayacak gibi detaylı bilgilere yer veriyor S1. Yani bir çerçeve çiziyor ve siz bundan sonraki hangi standarda göre raporlama yapacaksanız mutlaka S1'e uygun olması gerekiyor yaptığınız bu raporlamanın. S2 ise iklimle ilgili risk ve fırsatlarınıza ilişkin bir açıklama istiyor sizden. Ama buradaki temel alacağınız nokta önemlilik noktası. Burada da finansal önemlilik benimsendiği için sizin gelecekte finansal durumunuzu, finansal performansınızı ve nakit akışlarınızı etkilemesi beklenen iklimle ilgili risk ve fırsatları açıklamanız gerekiyor ki bununla da kalmıyor ve şunları söylüyor. Bu risk ve fırsata ilişkin nasıl bir yol haritası çizeceksin? Buna ilişkin kararın ne olacak? Yani ne yapacaksın tekrar bu risk ve fırsata ilişkin? Ve bunun nakit akışının performansın üzerindeki etkisi ne olacak? Bunu da finansal olarak açıklamanızı istiyor. Yani şöyle demiyor. İşte sera gazı emisyonlarımı 2030'da %50 azaltacağım. Bu hiçbir şey ifade etmiyor TSRS 2 için. Evet azaltacağım ama ne yapacağım? Ürün inovasyonumu yapacağım. Yoksa işte iş modelimi değiştireceğim. İşte makinalarımı değiştireceğim. Bu. Bunun bana projeksiyon olarak nakit akışlarım üzerinde nasıl bir etkisi olacak? Yani mesela ürün karbon emisyonu düşük bir ürüne geçtim, yeni bir ürüne geçtim. Burada nasıl bir yatırım yapmam gerekiyor? Bu finansmanı kimden sağlayacağım? Bu ürünün nakit akışları bana ne olacak gibi detaylı bir projeksiyon çizmenizi istiyor yatırımcı için. Yani yaptığınız her şeyin altını doldurmanız gerekiyor ki bilgi ihtiyaca uygun olsun. Gerçekten yatırımcının beklentisini karşılasın. Uygulama kapsamımızdan bahsetmek istiyorum. Şimdi Yakup Hocam'ın aslında ben biraz şeyini anlayabiliyorum, tedirginliğini. Hakikaten zor. Yani hani ben çok kolay, evet hadi alın bugünden başlayın, yarın çok güzel bir rapor çıkartırız diyemeyeceğim.
İşletmeler bir dönüşüm sürecine girecek bunun için. Yani rapor bu işin çıktısı. Siz güzel, parlak bir rapor sunmak için reel sektörü dönüştürmeniz gerekiyor. Tabii bunun için finansmana ihtiyaç var. Bunun için insan kaynağına ihtiyaç var. Evet, bu raporlama işte sera gazı ölçümü tek bir mühendisten gelecek. İşte su ayak izi başka birinden gelecek ve bunu finansalla ilişkilendirip raporlamanızı istiyor. Bu bugünden yarına olabilecek bir iş değil ama bugün adım atmazsak yarın yine çok erken diyebiliriz yani. Yine hiçbir şey yapmamış olacağız. Velhasıl kelam biz uygulamayı o yüzden biraz sınırlı tuttuk. Yani bunu yapabilecek kapasitedeki şirketlerle sınırlı tuttuk diyebilirim. Öncelikle bir liste belirledik. Bunlar SPK'ya tabi, işte Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurulu'na tabi, işte SDDK'ya tabi şirketler. Öncelikle bu şirketlerin burada yer alması gerekiyor. Ve burada yer alıyorsa eğer biz aktif toplam net satış hasılatı ve çalışan sayısına ilişkin Avrupa Birliği'ne benzer şekilde kriter belirledik. Bu üç kriterden ikisini ard arda 2 yıl sağlaması durumunda artık sürdürülebilirlik raporlaması yapabilirsiniz dedik. Şöyle göstereyim tekrar. Bunlar bizim biraz önce bahsettiğim listemiz. Yani ilk önce şirketin bu listede yer almış olması gerekiyor. Bu listede yer alan şirketin bir de aktif toplam net satış hasılatı ve çalışan sayısına ilişkin bu kriterleri ard arda 2 yıl en az ikisini sağlaması gerekiyor. O zaman 2024 yılı verilerini 2025 yılında raporlayacaktır diyoruz. Bir istisnası var. O da bankalarımız için. Ki bankalarımız zaten globalde çok yoğun işbirliği içinde çalıştığı için bu raporlama konusunda oldukça tecrübeliler, zaten birçoğu yapıyor. Bankalar eğer TMSF bünyesinde değilse bu şartları sağlamadan, yani bu kriterleri sağlamadan 2024 yılı verilerini raporlayacaklardır diyebiliriz. Kriter sağlama için de şöyle bağımsız denetime tabi olmayla benzer şekilde 2024'te raporlama yapıp yapmayacağımı belirlemek için zaten siz aşinasınızdır diye düşünüyorum.
Son bir dakika efendim.
Hemen toparlıyorum. Ama sunumum hazırdan bitmemiş. <laughs> 2022 ve 2023'te sağlıyorsa eğer, evet 2024'te tabidir. Yine çıkıp çıkmadığında bu şekilde geriye dönük olarak bakacak. Bağımsız denetimle birebir aynı diyebiliriz. Normalde raporlamayı S1 şöyle söylüyor. S1 şöyle söylüyor. Finansal raporlamayla aynı tarih ve aynı dönem için yapmanız gerekiyor diyor. Buna işletmeler şu an gerçekten böyle çok sıkıntı yapıyorlar. Ama bunun bir sebebi var. Yani bunu standart böyle hani hadi böyle yapalım diye koymamış. Finansal tablo ile sürdürülebilirlik raporunu beraber değerlendir diyoruz. Aynı anda ve aynı dönem için yayınlanması bir şey ifade etmeyecek. O yüzden aynı dönem bu şekilde yayınlanması gerekiyor. Kural bu, istisnası var. İlk yıl için kolaylık sağlıyoruz. Onlar işte Eylül ayı sonuna kadar yayınlayabilirler. 2025 yılı raporları için söylüyorum. Burası karbon emisyonlarına ilişkin, kapsam 3 emisyonlarına ilişkin bir muafiyet sağladık. 2024 2025 yazılmış burada ama şöyle aslında ilk geçtiği yıl 2 yıl raporlamayacak kapsam içi emisyonlarını. Yani değer zincirini birazcık burada çıkarttık. <laughs> Bir kolaylık olsun diye. Amacımız çünkü işletmeler hani zorluk olsun değil, bir an önce bu düzene adapte olsunlar ve gerçekten kendileri için değer yaratabilecekleri bir şeyler yapsınlar şeklinde. Bu hedeflerimizden, yol haritamızdan zaten Sayın Başkanımız bahsetmişti. S1, S2'yi yayınladık. Güvence denetim standartları 5000 yayınlandığında yayınlayacağız. Eğitimlerimize çok sıkı devam ediyoruz. Yani birçok konferansa, işte etkinliğe katılıyoruz. Gerçekten çok ciddi farkındalık çalışması yürütüyoruz. Yakın zamanda denetçilik sınavını yapacağız ve sonrasında güvence denetimleri olacak ve biz de tekrar sahaya inerek sıfır bağımsız denetimde olduğu gibi incelemelerimizi yapacağız. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuştur.